Neden aynı tür insanları hayatımıza çekiyoruz? Partnerlerimiz bize kimi hatırlatıyor olabilir? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Bazen ilişkiler eski bir hikayeyi yeniden okumak gibi gelir. Tanıdık cümleler, tanıdık sonlar. Ama bu hikayeyi değiştirmek mümkün mü? Sana benzeyen birisini tanımıştım dedirten ilişkilerdeki duygusal yankıları, aşkın tınılarını ve bu tanıdık yüzlerle yaşanan döngüleri, ilişkileri nasıl kırabileceğinizi konuşacağız. Haydi gelin şuradan başlayalım. Sadakat ya da sadakatsizlik bir karakter meselesi mi? Yoksa bu davranışın arkasında derin, çocuklukta saklı bir hikaye olabilir mi? Yani aslında şunu merak ediyorum. Sadakatsiz erkekler neden var? Çocukluğunda duygusal olarak ihmal edilmiş bir erkek çocuğu aslında yetişkinlikte de duygularını ifade etmekte, yakınlaşmakta çekinceler içinde kalıyor. İşin gerçeği bu. Partneriyle sağlıklı bir bağ kurmak yerine duygusal yakınlıktan kaçınarak ilişkilerde böyle yüzeysel bir güvenlik alanı yaratmaya çalışabiliyor. Tabii bu da bazen kaçış, bazen de sadakatsizlik gibi davranışlarla kendini gösteriyor. İlişkilere bu şekilde yansıyan davranışlara, tutumlara aslında daha çok bilinç dışı desenler neden oluyor. Peki bilinç dışı desenler tam olarak nedir? Ve bu desenler ilişkilerimizde nasıl devreye giriyor? Biraz bunlara bakalım. Bunlar önemli çünkü. Tekrarlayan döngüler, mesela farkında olmadan aynı tür partnerleri seçiyorsanız eğer ki bir bilinç dışı desenin içerisinde hareket ediyorsunuz. Diğer taraftan çocuklukta yaşanan duygusal dinamikler yetişkinlikteki ilişkileri şekillendirebiliyor. Bu da daha çok tanıdık duygulara yönelmeyi sağlayan bir bilinç dışı desenin içinde olduğunuzu gösteriyor. Duygusal yakınlık kurmaktan korkmak ya da bağlanmaya aşırı ihtiyaç duyma, konunun başında söylediğimiz şu sadakatsizlik nereden geliyor? İşte kaçınma ve yakınlaşma ikilemi deseninde hareket eden bireyler bunları ortaya çıkarıyor. Bazen de rol tekrarı ortaya çıkıyor. Ebeveyn ya da bakım veren figürlerin ilişkideki rolünün yeniden yaratılması. Bu desenler çocukluğumuzda öğrendiğimiz ve bizi koruduğunu düşündüğümüz ilişki kalıplarının birer yansıması aslında. Şimdi bu kalıpların nasıl hayatımıza yerleştiğine de daha yakından bakalım.
Mesela bir çocuk düşünün. Böyle annesi ya da babası duygusal olarak yanında değil, ihtiyaç duyduğu ilgi ve sevgiyi alamıyor. Her ihtiyacında yalnız kalıyor. Duygusal anlamda sevilme ihtiyacı içine girdiğinde anne ya da babadan o sevgi ona akmıyor. Birazcık ilgiye ihtiyaç duyduğunda annesinden ya da babasından o ilgiyi göremiyor. O küçük çocuk bir yetişkin olduğunda da duygusal yakınlıktan kaçınmanın daha güvenli olduğunu öğreniyor. Çünkü o duygusal yakınlığı her aradığında, her bağ kurmaya çalıştığında içindeki o eksiklik yankılanıyor. Bir yetişkin olduğunda bu duygular artık bir partnerle ilişki kurduğunda da yüzeye çıkıyor. Evet, yakınlaşmak istiyor, bağlanmak istiyor ama yeniden o ihtiyaçlarının karşılamadığı ana geri döneceğini düşünerek tam bağlanırken birdenbire geri çekiliyor ve ilişkiyi bozmaya yönelik bir davranış içine girebiliyor. Ve o çocuk bir yetişkin olarak her yakınlaşma anında ya kaçıyor ya da sadakatsizlik gibi stratejilerle yüzleşiyor. Bu hikaye bilinçdışı partner seçimlerinin en derin örneklerinden birisi. Ama bu sadece erkeklere özgü bir durum değil. Bakmayın siz ben erkeklerdeki sadakatsizliği merak ediyorum diye sordum ama çocuklukta duygusal ihmal yaşayan herkes bu desenleri farklı şekillerde ilişkilerine taşıyabilir. Peki biz bu seçimleri nasıl yapıyoruz acaba? Sizin bilinç dışı desenleriniz nelere yönlendiriyor? Bu döngüyü kırabilir misiniz? Şimdi bu desenlerin birazcık nasıl çalıştığına bakalım ve hayatınızı nasıl şekillendirdiğini anlamak için böyle birazcık daha konuya odaklanalım. İlişkilerinizde kendinizi tekrar eden bir döngü içinde buldunuz mu bugüne kadar hiç? Hangi anlarda yakınlaşmak sizin için zorlaşıyor? Hangi anlarda ilişki döngüsü tekrar ediyor? Partner seçimi bazen eski bir kitabın devamını okumaya çalışmak gibi. Aynı hikaye, farklı karakterler, sayfaları çevirdikçe tanıdık duygulara, tanıdık olaylara ve tanıdık sonuçlara denk geliyoruz. Peki nasıl oluyor da böyle farklı karakterlerle sürekli aynı hikayeyi yazabiliyoruz? Bu hikayenin yazarı kim? Ve neden kalem sürekli aynı cümleleri yazıyor?
Bilinçaltımız tanıdık olanı her zaman güvenli buluyor aslında. Bu tanıdıklık her zaman mutlu ve sağlıklı anlamına gelmiyor. Bazen bu tanıdıklık çocuklukta deneyimlediğimiz bir duygunun yankısı oluyor. Bir bakış, bir söz ya da bir davranış bize geçmişten bir şeyi hatırlatıyor. Bu yüzden bazen hiç tanımadığımız bir insanda kendimizi bir anda yuvada gibi hissediyoruz. Ama bu yuva gerçekten güvenli bir yuva mı yoksa eski bir hikayenin dekoru mu? Bunu anlamak biraz zaman alıyor. Sonra benzer kırgınlıklar gelince "Aa, burası çok da güvenli değilmiş" diyoruz. Ya da bütün ilişkilerin birbirini tekrar ettiğini ve sürekli aynı şeylerin yaşandığını düşünüp yalnızlığa doğru bir seçim yapma eğiliminde olunuyor. Çoğu zaman bu tanıdık yüzler aslında böyle bir ebeveyn figürünün ya da çocuklukta derin iz bırakmış birinin gölgesi olarak giriyor hayatımıza. Partner seçimlerimiz, o tanıdık duyguyu yeniden yaşamak ve belki de o hikayeyi bu kez farklı bir sonla bitirmek için bilinç dışımız tarafından yönlendiriliyor. Partner seçimlerimizde çocukluk anılarımız ve ebeveyn figürleri çok önemli bir rol oynuyor. Onların sevgi dili, bağlanma biçimi ve bize gösterdikleri ya da göstermedikleri o ilgi yetişkin ilişkilerimizde birer senaryoya dönüşüyor. Ama bu hikaye burada bitmiyor. Çocukluk anılarımız ve bağlanma stillerimizi bir sonraki bölümde inceliyor olacağız. Orada bunun kökenlerine daha çok ineceğiz. Ama şu anda siz bence şunu bir düşünün. Bugüne kadar hayatınıza giren kişilerin ortak özellikleri var mıydı? Belki bir duygu, belki bir davranış, belki bir bakış bu hikayenin tanıdık detaylarını fark etmenizi sağlayacak. Biraz düşünün. Yayından sonra böyle biraz zihin jimnastiği yapın. Biraz şöyle o eski kırgınlıkları hatırlamadan o kişilerin özelliklerine doğru gidin. Benziyorlar mıydı? Bir hatırlayın. Peki farklı karakterlerle yeni bir hikaye yazmak mümkün mü? Bence mümkün. Şimdi bunun sırrını paylaşıyorum sizinle.
Yeni bir hikaye yazmak için 3 temel adım var. Birincisi döngüyü tanımak, ikincisi deseni keşfetmek ve üçüncüsü yeni bir yaklaşım denemek. Döngüyü tanımayı öncelikle kendinizi, içinde bulunduğunuz döngüyü fark etmelisiniz. Bu şekilde ifade edebilirim size. Tekrar eden davranışların, hislerin ve sonuçların ne olduğunu ve bunlar tek o belli bir döngü içerisinde mi dönüyor? Bunu fark etmeniz gerekiyor. Tıpkı aynı filmi defalarca izlemek gibi mi bazı ilişkiler? Nerede başlıyor ve nerede bitiyor bu döngü? Onu görebilmelisiniz. Daha sonra deseni keşfetme kısmına geliyoruz ki bu döngüyü yaratan desenleri bulmak önemli. Hangi duygular, hangi anılar sizi bu döngüye yönlendiriyor? Bu desenlerin köklerini çocukluğunuzda ya da geçmiş ilişkilerinizde bulabilirsiniz. Ve son olarak bu döngüyü kırmak için yeni bir yaklaşım denemeniz gerekiyor. Bir durum karşısında farklı bir tepki vermek, farklı bir seçim yapmak, işte bu hikayeyi yeniden yazmaya başlamak anlamına geliyor. Bir anlamda ilişkinin yaklaşımında deneyler yapmak, bakmak hangi davranış türü sizde daha iyi ve güzel bir his yaratıyor. Hangi davranış türü sizin kendinizi daha hafif, rahat, güzel ve ilişkiye istekli olmanızı sağlıyor. Biraz bunlara odaklanmak ve bunlar üzerinde durmak, denemek gerekiyor. Bu kısım hem yenilikçi hem de alışkanlıkları kırdığı için birazcık böyle zorlayıcı ve o eski alışkanlığa dönmemek için işte sabır, direnç, inanç gibi kavramları hayatımıza yavaş yavaş almamızı sağlıyor. Ama sadece döngüleri kırmak yetmiyor. Bazen mutlu desenlere sahip insanlar bile, yani bütün hayatı boyunca çok kötü ilişkiler yaşamamış, güzel aşk ilişkileri yaşamış ve daha sonra da kırgınlık, karamsarlık ve duygusal uzaklaşma anlarıyla dolu bir ilişki ya da birkaç ilişki deneyimlemiş, flörtleşme deneyimlemiş olabilir. Bazen de ilişkin ortasına, yani süren, iyi, güzel süren bir ilişkin ortasına bu duygulardan örülü zamanlar girebiliyor. İşte bu anlarda yapmanız gereken şey size iyi gelen ve mutlu hissettiren ilişki desenini hatırlamak ve ona geri dönmek. Yani anıların o duygusal hafızanızı ilişki deseninizde seni bir yerden tanıyorum kısmını mutluluğu çağrıştıracak şekilde de yorumlayıp yaşamınıza katabilirsiniz.
Kendi mutluluk deseninizi hatırlayın yani. Size huzur veren, değerli hissettiren, güvende hissettiğiniz anları, oradaki ilişki biçimlerini, oradaki ilişki davranışlarını yaşayın, tekrar yaşamınıza almaya çabalayın, deneyin. İşte o oluşmuş olan bıktırıcı, depresif alışkanlıklar ve tarzlar varsa mutlu hissettiğiniz anlar, fırtına anlarında, karamsarlıkta pusulanız olabilir. Duygusal hafıza her zaman negatif etkili değil demiştik zaten bir önceki bölümde de. Şimdi küçük ama etkili bir adım atmaya ne dersiniz? Hadi gelin geçmiş ilişkilerinizde en sık karşılaştığınız ortak 3 özelliği yazın. Bu özelliklerin size neleri hatırlattığını ve hangi desenleri ortaya çıkardığını düşünün. Küçük bir egzersiz, belki bir bakış, belki bir söz, bu desenlerin size neler söylediğini keşfedin. Bu sorular yeni bir hikaye yazmanın ilk adımı olabilir mi? Birazcık daha soruları paylaşalım. Hadi yolu adımlamak için. Bugüne kadar seçtiğiniz kişiler aslında bir boşluğu doldurmak için miydi? Yoksa bir hikayeyi yeniden yazmak için mi? Biraz kafa karıştırıcı oldu değil mi? Hani böyle bir boşluk doldurmak için de insan seçilir mi? Ya bu da iyi bir şeye benzemiyor. Ama hikayeyi yeniden yazmak da çok iyi değil dendi biraz önce. İkisinin de sonunda kötü bir şey mi gelecek? Hayır, aslında tam olarak öyle diyemeyiz. Çünkü bazen aynı hikayeyi tekrar tekrar okumaktan yorulduğunda bunu değiştirmek için o kitabı kapatmak gerekiyor ve bu kitabı kapatmak sizin elinizde. Ama orada ortaya çıkan boşluğu, bir duygusal boşluk var. İşte sevilme ihtiyacı, sevme ihtiyacı, mutlu bir ilişki yaşama ihtiyacı, iyi ve güzel sağlıklı bağlanmayla bir evliliği sürdürme ihtiyacı, aile olma ihtiyacı, aşk yaşama ihtiyacı, bunların hepsi bizlerin birey olarak ihtiyaçları ve karşılanması gerekiyor. İşte oradaki o boşluklar, bu ihtiyaçlar karşılanmadığında ortaya çıkıyor ya, o boşlukları sağlıklı şekillerde, sağlıklı yaklaşımlarla, güzel ilişkilerle, gerçekten karşılıklı bağlanmanın güçlü ve güvenli olacağı ilişkilerle doldurmak çok önemli.
Bu nedenle soruyu tekrarlarsam eğer ki bugüne kadar seçtiğiniz kişiler aslında bir boşluğu doldurmak için miydi? Yoksa hatırladığınız, bildiğiniz, güvenli yuva diye düşündüğünüz ve ihtiyaçlarınızı karşılamak istediğiniz o hikayeleri yeniden yazmak için miydi? Çok güçlü bir soru. Umarım yayından sonra siz de bunun üzerine biraz düşünürsünüz. Ve bir sonraki ilişkinizde gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu da düşünün. Ya da içinde bulunduğunuz ilişkide gerçekten neye ihtiyacınız var ve neden var? Bu bölümü yavaşça toparlayalım. Kısa ama güçlü bir bölüm oldu. Size güzel sorular bıraktım. Yayından sonra bu soruları düşünün. Çünkü bir sonraki bölümde çocukluk anılarınız bu seçimleri nasıl şekillendiriyor? Bunları konuşacağız. Ebeveynin etkisine, aile yapısının etkisine, bunların üzerinde duruyor olacağız. Ve seçimleriniz geçmişin bir yankısı olabilir şu anda ama hikayenin yazarı sizsiniz. Bunu unutmayın. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.